Herkese merhaba. Sınav Koçu kanalına hoş geldiniz. Kanalımızın asıl amacı herhangi bir sınava hazırlanan bir kişiye yardımcı olabilecek taktik, strateji, yöntem paylaşmak. Ee, asıl odaklandığımız konular işte stres yönetme, kendini tanıma, kendine inanç oluşturma, özgüven, kolay öğrenme taktikleri, e, verimli çalışma taktikleri, dikkat, odaklanma, motivasyon, e, iç disiplin ve daha birçok konu. E, bu konularla ilgili daha önce de attığımız videolar vardı. E, bu videoları e, güncelliyoruz. Hem içerik hem görsel olarak hem de seslendiriş olarak. E, uzun vadede çok daha kaliteli videolar gelecek. E, aynı zamanda kendini tanımayla ilgili özellikle açıklamada bulacağınız e, bizim kendini tanıma diye bir kanalımız var. E, o kanalda da e, ayrıca bu konuyla ilgili birçok video bulabileceksiniz. İlgilendiğiniz için teşekkürler.